Ay hala mı onlardan haber yok?
Yok vallahi, bekliyoruz işte biz de.
Sen emin misin Mustafa Ali'nin hastaneden kaçtığına? İçeride yatıyor olmasın çocuk?
Anneciğim eminim tabii ki, doktor söyledi. Ay doktorun yalan söyleyecek hali yok. Hem Sevda da yanımdaydı. O da gördü değil mi Sevda?
He.
İyi de nerede kaldı bu saate kadar?
Ben nerede olduğunu biliyorum baba. Avukatın yanında. Kesin malları satmanın peşinde, kesin.
Ay ben abimi bilirim. Başında büyük bir dert olmasa kesin açar telefonu. Bizim merakta bırakmaz yani.
Nuriye biz sükunetimizi korusak. Yengem stresi sonuçta. Evhamlandırmayalım.
Nurcan, sen bir daha ara bakayım şunu.
Hale Hanım, hazır gelmişken şu sizin eleman benim bir dişlere bir bakaydı ya. <laughs>
Olur olmasına da biz randevu sistemiyle çalışıyoruz. Üstelik bugün için hiç boş yer yok. Sizin için uygun bir gün vereyim. Siz o gün gelin, hem ben muayene etmiş olurum sizi.
Üstelik dişleriniz buradan gayet sağlıklı gözüküyor.
Biz de hırsı hırsı. Babam da dedem de hiçbir şekilde takma diş kullanmadılar. Öldüklerinde bile otuz iki diş tekmil kendilerine aitti. <laughs> Söylemesi ayıptır. Yoğurdumuzdan kaynaklı. Hı.
Yok açmıyor. Bak görüyor musunuz? Yüzü yok çünkü. Kesin evimi satıyor.
Ay satacak, satacak, satacak. Satacak olsa bu saate kadar satardı o evi herhalde.
Nuriyem sen pek konuşmazdın babamın yanında. Ne oldu bugün böyle? Ortamı germesek, sussak biz.
Ay ben şimdi ne dedim Halil?
Bence hayırlara vesile olacak bir şey çıkacak bunun sonucunda. Görürsünüz bak. Değil mi babacığım? Hem de bu akşam.
Dur bakalım evladım, sırası değil şimdi.
Evladım mı? Bana damat demediniz, evlat dediniz. Beni öyle mesut ettiniz ki.
Sevda, sen de bir Seyfettin'i ara bakalım.
Ara Sevda, ara.
Arıyorum, arıyorum. Ana! Arıyorum ama işte Seyfo da meşgule bastı.
Hacım bir de sen arasan. Hayır böyle yapmazdı bu çocuklar hiç, başlarında bir hal olmasın sakın bunların.
Durun bakalım. Hemen telaş etmeyin, anlarız şimdi.
Sütleriniz bizim daha önceki aldığımız firmanınkiyle aynı böyle. Organik. Yağ yerinde, tadı yerinde, nefaseti yerinde.
Sağlıklı üretim olmasına dikkat etmelerini istiyorum. Çünkü genelde süt çiftliğinin başında bizzat duramıyorum. Malum, muayenehanem çok vaktimi alıyor.
Hmm. Tabii.
Seyfettin'i arayayım bir de. Onunki da kapalı.
Ay! Yani tüm aile hak ile eksan olduk. Mum ortalarda yok. Benden habersiz malları satıyor. Oğlum dağın tepesinde tekaüt sürecimi ne yaşıyor?
Tekaüt süreci mi? <laughs> Bu yaşta biraz erken değil mi?
Tekaüt ne demekmiş? Tekaüt demek emekli demek.
Babacığım siz söylemişsiniz.
Ee, adaptasyon da diyebiliriz. Yani abim öyle söyledi.
Tekamül etmeye çalışır Hacı dede. Doğrusu da bu.
Kızım sen bu mallar satılacak diye üzülüp durun da... E, o mallar satılmazsa o borçlar nasıl ödenecek?
Anneciğim bir evimiz var. Bari evimiz satılmasın. O benim tek umudum, anlıyor musunuz? Bak.